Hikaye anlatmıyoruz. Deler geçer. Affetmez. İkinci bir hamleye gerek kalmaz. Deldik. İstediğimiz derinliğe ulaştırmak mı istiyoruz? Kollarda gezdiriyoruz. Bitti. Bir daha. Deldik. Hangi derinliğe genişliğe istiyorsak oraya doğru gidiyoruz. Çoktan hazır. Var mı denemek isteyen? Diğerleri arada kırıntı bırakır. O kırıntılar çatlak oluşturur. O çatlaklar bir gün kırılır. Deler geçer.